Neden beni tutsak aldınız? Ha? Neden? Çünkü sen onları biz değil onları savunuyorsun. Ama onlar sadece masum insanlar. Orasını ben de biliyorum. Orasını ben de biliyorum ama sen bizi savunmuyorsun. Seni öldüreceğiz burada. Maalesef sen bunu istedin. Ama ne olur saldırma bana. Yoksa işin kötü olur. Saldırırsam ne olacakmış? Ha, saldırırsam ne olacakmış? Saldırırsam ne olacakmış lan? Allah. Saldırırsam sen gibi iş yapacaksın. Evet yaparım. Bazukamı görmüyor musun? Kolumda kocaman iki tane bazuka var. Hayır hayır ne olur bana saldırma. Hayır. Hayır hayır. Hayır bak. Sıkarsan sen de yanar. Ne olur bana saldırma. Bunu sen istedin. Bunu sen istedin.